Merhaba arkadaşlar. Biz bugün Sivas Koyulhisar'a geldik. Teyzemizin yanına. İlkimnur her zamanki gibi park hastası. Parka gidiyoruz. Koştura koştura gidiyor. İlkimnur, ne yapacaksın şimdi? Parkta nereye oturacaksın? Hadi bakalım. Hadi git bakalım motora. Evet. Güzel mi İlkimnur? Beğendin mi? Aferin sana.
Parkları daha güzel.
Evet.
Hayır. Ne koltuk geldi? Lütfen.
Kaydıraktan da kaymak ister misin?
Evet.
Hadi bakalım.
Şundan ilk önce denebilir miyim?
Tamam.
Hızlıca döndür.
Bunun ismi dönme dolap, biliyor musun?
Bir hızlıca döndür.
Döndürüyorum. Düşersin lütfen. Dikkatli olur musun?
Kulaklarından tutuyoruz.
Evet.
Dur.
Hadi bakalım kaydırağa geç.
Go, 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 go. Salıncağa binsem.
Salıncak müsait mi? Müsaitmiş, binebilirsin.
Nasıl bineceğim?
Otur bakalım.
Skutere biniyor.
Otur sen.
Skutere biniyor.
Güzel otur. Mutlu oldun mu? Hep parka mı gelelim?
Evet.
Gelmesek olmaz mı?
Olmaz.
Neden?
Çok sevdim parkı.
Parklar çok mu güzel oluyor?
Evet.
Hadi kendin sallan. Ayaklarını geri çek, ileri. Kapat biraz bacaklarını. Bacaklarını kapat böyle. Evet, geri, ileri, geri, ileri. Evet. Kaydırağa gidelim mi?
Evet.
Tamam. Birazcık da hemen kaydırakta kayalım. Dikkatli geç bakalım.
Hangisi?
Yavaş, dikkatli ol.
Bu kırmızı.
İstediğinden kayabilirsin. Dikkatli ol. Tamam. Bekle. Hadi gel bakalım. Evet.
Bu sefer yeşilden.
Tebrik ediyorum seni.
Küçük yeşilden.
Tamam, sen bilirsin.
Yanına gel.
Geliyorum.
Çok hızlı kaydın, çekemedim. Hadi bir daha gel hemen.
Tamam.
Gel bakalım. Evet, bir arkadaşla karşılaştınız. Dikkatli olun, yavaş. Düşmesin arkadaş.
Arkadaşla kardeşler.
Hadi gel bakalım. Hoppa.
Anne bu sefer büyük işte.
Tamam.
Büyük yeşilin yanına gel.
Hadi gel bakalım, büyük yeşile gidelim.
Yoruldum.
Ay. Az kalsın ben düştüm. Bir şey demek ister misin videoda?
Görüşürüz arkadaşlar.
Kendinize iyi bakın.
Kendinize iyi bakın.
Abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Abone olmayı, like atmayı unutmayın.